Oynamak isteyenler oynayabilir. Zaten güzel bir oyun. Rise Up. Acaba çok sürer mi ki yüklenmesi? Hayır, sürmedi. Niye tam ekran değil ki? Hiç takılmayacağım. Zaten tabletim çok iyi değil. <coughs> Anlamıştım ben bunu, bir keresinde oynamıştım. Tabi eski hesabımda. Artık eski hesap mı kaldı? Kalmadı maalesef. Bu kolaydır herhalde şimdi. Ne oluyor lan? <gasps> Koruyun lan balonumu. Hayır. Galiba kötü öldük. Olsun, game over. Ya yeter lan, ben balonumu koruyacağım. Yakardan geliyorlar. <laughs> Tabletimin dokunmatiği kırık, o yüzden olabilir. <gasps> Yine patladı. Tamam, daha daha çok kullanacağım. Daha çok kullanacağım. <coughs> Daha normal kullanacağım. Niye ben Mobizen'i çekiyorum? Sakın git. Daha sıfır level. Bir oldu ilk defa. Hayır. Git. Gidin. Hayır. Hadi. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Ama güzel de bir oyun. Hayır ya, ben niye balonuma doğru atıyorum? Ne kadar da güzel şarkı diyorum böyle. İyi de oynuyorum ha. Buraya kadar şimdi kesin burada öleceğim biliyor musun? Hayır ya. Tutamıyorum. Şu dokunmatik şey var ya, onu yapamıyorum. Tabii özür dilerim. Tabletim Galaxy Tab A yani. Neyse, zaten yakında iPhone X alacağım. iPhone on beş on oynayacağım. O zaman olur. Hayır. Gidin lan kuşlar. Kuş mu oğlum bunlar? <coughs> Hayır. Hayır. Artık birkaç da biraz daha mı iyi oynuyor?
<coughs> Güzel de oynuyorum aslında azıcık da. Ya tutamıyor ki. Neyse olsun olsun. Her şey deneyerek yapılır arkadaşlar. Hayır bak ya diyorum dokunmatik gidiyor diye. İşte ya. Anladınız bence siz. <coughs> Benim dokunmatik için dokunmatiğim nerede? Tamam geri gel dokunmatiğim. Git. Gidin gidin gidin. Sakın. Oba ne kadar da güzel yıkılıyor. dört yüz skor. Yandan geliyor ama ben yandan nasıl tutayım? <coughs> Elim çok iyi ama aslında. Gidin lan başımdan. Aslında çok da mantıklı, öyle tutsam bir şey olur mu ki? Bana yandan gönderiyor bir de. Hop hop hop. Gelmeyin lan. Benim balonum bu. Kimin balonu bu? Benim balonum. Ya yeter lan. Yıkarım bütün balonları. Ah! Hayır. Hayır hayır hayır. <coughs> Biraz sıkıntı. Ama zor. Eskiden o kadar da zor bölümler yoktu. Ya da ben o zaman bu tableti kırmamıştım. beş dakika oldu, beş dakika. Ama en eğlenceli videolarımdan biri galiba. Karışık video oyunu. <coughs> Dur sesini kapatabilir miyiz? Hayır.
Hayır ya. Sesini kapatacağım arkadaşlar. İçer, siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama mikrofondan kullan, mikrofonu kullandığım için muhtemelen duymuyorsunuzdur. Biraz önceye kadar duymuyordunuz. Hayır. Tut diyor. Dokunuyorum ama. Ben bu oyunu anladım ama işte tam anlayamadım. İki yere de götürmeyeceğim. Direkt gitsin. Git lan. <gasps> Ya ben çok güzel götürecektim böyle. <coughs> Direkt birinci levele geçtim. Hayır. Ha, o geçmiyordu ki oradan. En zor bölüme geldik. <coughs> Hadi bakalım. <coughs> Tak. Of, güzel de vuruyorum. Hemen zıplatıyorum. Git lan lan. Git lan lan. Git. Hayır ya. Bağırınca sesimin <laughs> olması. <coughs> Artık, artık öksürmek istemiyorum. Burayı geçemeyecektim. Neyse arkadaşlar, çok uzun sürdü. Artık videomuz bitiyor. Kendinize iyi bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Haydi görüşürüz. Hemen de kapatacağım.